Herkese merhabalar, ben Bora. Ee, facia oldu az önce. Burada bir burada bir Alpha T-Rex vardı. Videoyu açtım. Keserim diye. Spino'yu aldım, gorilleri aldım, T-Rex'leri aldım. Hepsi öldü. Ee, biraz şu an üzgünüm de. Ama ama Alpha ama Alpha'yı kestik. Kesti yani. Bu en son Spino dedim ben. Allah, bu da gitti. Daha yeni yetmiştim diyecektim. Kesti. İyi oldu kestiği. Gerçi nereye iyi olduysa eşyaları da bulamıyoruz. Bak yoksa eşyalar bunun içinde mi? Yani bari şeyi bulalım değil mi? Bari kafatasını bulalım değil mi? Öldüm de ben. Şey şeklinde öldüm. Baktım hayvanlar ölüyor. Hile açmaya çalıştım ölsün diye. <laughs> Açamadım. Yalnız ben en son gittiğimde şeyim yaşıyordu ya. Benim goril yaşıyordu ya. Ne oldu gorilime? Kolay ölmezdi o halbuki. Abi şimdi biliyorum. Şimdi, şimdi inanmıyorsunuz. Şeyi göstermiyorum da hayvanın c-, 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 ölüsünü. Ama kestik yani. Abi itemler diyor. Öf ya. Bari kafayı alsaydım. O kadar gorillerim, T-Rex'lerim gitti ona. Yeniden eğitirim. Sıkıntı yok da abi. Tüfek gitti. Ki onlar özel tüfekti. Ramshackle'dı. Journeyman Pickaxe vardı. Diğer şeyler vardı yani yanımda. Keşke dalmayalım yani. Bir tane kafaya değmez. Neyse, uzun lafın kısası arkadaşlar. Alfa, Alfa T-Rex'e dalmayın. Giganotosaurus'unuz yoksa. Çünkü kesiyor sizi. Hayvan gibi canı var şerefsizin. Ölmüyor. Abi itemlerimi bulsam hakikaten güzel olacak. Ama yok galiba. Hani şurada bir yerde öldüm ben. Doğru hatırlıyorsam. Hayvanla şurada karşılaştık. Hayvanla şurada karşılaştık. Şuraya kadar indik. En son şurada iniyorduk. Benim burada bir yerde ölmüş olmam lazım. Ama itemler niye yok abi? İşin garip yanı o.
Neyse şimdi şeyden size bir daldığımız ve dağıldığımız bölümden size bir kesit gelecek. Sonra video bitecek. Ama yani tarihin faili oldu. Hayırlı uğurlu olsun ama pek sıkıntı değil. Zaten seriyi bitirecektim. Bölüm otuz beşte. Şimdi bölüm... Lan şimdi sizinle mi uğraşacağım lan ben? Seriyi bitirecektim de abi. Kötü oldu şimdi biraz. Ne güzel Rex'lerim vardı. İkisi de öldü. O gorilim öldü abi. Abi onlar benim en iyi hayvanlarımdı. Abi bak itemleri bulsam vallahi iyi olacak bak. O zaman çok üzülmeyeceğim. Ama itemler de yok. Ağzını sıçayım. <laughs> Neyse şey neyse, neyse en azından Spino'yu kurtardım. Ama cidden şeyin de iyi yaşı olması lazım. Gorilin. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. İt, it, itemler yeniden yapılır. Ya şimdi döneyim eve hemen. Biz o daldığımız dağıldığımız bölümden bir kesit gelecek. Şimdi hemen geliyor. Ben hemen ulaşıp birkaç eşyamı toplayayım geri. Şimdi hatırlamışım yanında bir şey var mıydı diye de. Vardı be. <laughs> Vardı yani, itiraf edeceğim. Neyse. Şeyim duruyor. Kuşlar duruyor. Mamut duruyor. Spino duruyor bak ulan. Abi itemleri bulsam iyiydi lan.
Dinleyen yapacak bir şey yok. Yapacağız artık. Yok o değil. Armor. Armor'u siktir et, boş ver. Hayvanlar sorun. Zırhlar değil de. Neredeler onlar? Dur. Heh. Metal mi bitti? Ha yok, wood bitmiş. Ama tabi eski kazman gibi değil. Bunlar bile yok. Flint lazım. Flint. Bari bunları yapalım. Bakalım neyim varmış. Long neck var. Primitif. Bende Ramshackle vardı. E işte iş görür ya. Hiç yoktan iyidir. Attachments. Kristal istiyor abi. Abi <laughs> çok kötü değil mi lan? Hem dinozorlar öldü hem kafayı alamadık. Evet, biraz topladık şu an itemleri. Bu da kristal ve hide istiyor.
Şimdi hemen şunu yapalım. Weapons. Ve en son jar yapacağız. Jar ve Allah Allah. Anlamışız. Eh, biraz toparlandık. İtemleri topladık. İdare ederiz işte. Evet, şimdi bahsettiğim kısım geliyor. Sonra video bitecek. Takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın. Geliyor. Uf, hıza bak. Uş, savaşa bakın. Kim kime vurursa. Hep. Ölmüyor lan. Ne, öldü mü? Evet. Arkadaşlar hani, hani Allah'ın işi mi desem, ne desem bilmiyorum da hayvanın öldüğü yerdeki e, e, envanteri buldum. Bakın. Uş. Ama tabi yine de değmez o kadar t-, T-Rex'e de.
Bunu buldum. Bir de hepsinden güzel bunu buldum. Bu galiba şeyden daha kötü. Journeyman'dan daha kötü. Çünkü mavi. Çünkü maviden önce yeş-, yeşil var. Benimki mordu. Sanırım mor daha iyi. Ama hiç orta iyidir. Diğerinden iyidir. Yani şu iki eşya için, yani şunun ve şunun için var ya. İki tane T-Rex'im gitti ve iki tane de gorilim gitti. Hepsi level yüz üstüydü. Ve iki tanesi çok değerli hayvandı yani. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın. Böyle şeyler her zaman oyunlarda olur. Hele böyle oyunlarda.